Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün 0'dan 8'e hazırlık seti tüm dersler setini açacağız. Kutu açılımı. İlk başta arkadaşlar burada hadi beni aç yazıyor. Buradan açmamızı gösteriyor bize. Burada da alt tarafı bir kapak yazıyor. Onun için oradan açmıyoruz. Şuradan çekiyoruz. Yazılarla nasıl açılacağımızı da anlatmış. İçinde sözel ve sayısal olmak üzere iki tane kitap var. Sayısalda matematik ve fen, sözelde ise Türkçe, inkılap, din ve İngilizce var. İlk başta sayısalda başlayalım. Çok güzel, şekilli, yeni nesil soru tarzlarında, bütün konuları harika bir şekilde anlatan ve sonra sizin etkinliklerle pekiştiren bir kitap. Burada anlatımları var, bu soruları. Tonguç'la da bizi güldürerek ders işletiyor arkadaşlar. Böyle harika bir kitap. Gerçekten dersi harika anlattığını söyleyebilirim ve LGS'de yeni nesil sorular çıkacağından dolayı bu kitap tamamen lgs üzerine bir kitap. Bir de sözele bakalım arkadaşlar. Sözelde de Türkçe, yine Tonguç'la, Tonguç'un anne, kardeşi ve hocalarıyla ilgili değişik şeyleri var. Burada Mavi Gözlü Çocuk Mustafa konusunu anlatıyor. Gerçekten güzel anlatıyor. Burada birçok görsellerle pekiştirmemizi sağlıyor. Şurada da etkinliklerle daha da iyi anlamamızı sağlıyorlar. Bakın burada da nereden soru çıkar bölümü gibi şeylerimiz var. Buradan %100 soru çıkar. Bunlara iyi çalışın diyerek bize yardım ediyor. Bakın şu görsele ben bayıldım. Gerçekten harika bir görselle bize anlatıyor. Bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Gerçekten harika. Din kültürü var. Bütün her şey bakın dualar da ezberletiyorlar biliyorsunuz hocalar. Onun için de iyi. İngilizce bölümümüz var. Birçok konu var burada gösteriyor. İngiltere'nin bayrağı da var. Tonguç'la yine harika bir anlatım sağlıyorlar bize Tonguç arkadaşımızla. Buyurun şurada Tonguç yemek yapıyor. Evet arkadaşlar, bugün 0'dan 8'e setini inceledik. İçinde sayısal ve sözel vardı. Hepinize tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bu kitapla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.